Hani bir türkü vardır, Yavuz geliyor, Yavuz da denizi yara yara. Beşiktaşlar da bu türküyü Ramos geliyor, Ramos denizi yara yara gibi çeşitli şekillerde dillendirmeye başladı. Evet, gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Gündemimizde Kara Kartal var. Bakalım siyah beyazların gündeminde neler var. Öncelikle şuradan başlayayım arkadaşlar. Videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı ihmal etmeyin. Çünkü bir aylık kıymetli olduğunun altını çizmek istiyorum, belirtmek istiyorum. Ve Beşiktaş'ta Temmuz ayında bir durgunluk vardı. Transferdeki hareketsizlikler haykırmalara sebebiyet vermişti derken bir istifa gelmişti. Şimdi Temmuz ayında dinlenen Beşiktaş Ağustos ayında gaza basmış durumda. Peşi sıra transferlerini açıklıyor. Uzun soluklu peşinde olduğu bir futbolcu vardı. Hani ben de ona bir türkü yakmıştım. Bahtiyar, Kazak futbolcu Beşiktaş'a geldi ve formasıyla beraber gelerek de ben hazırım dedi. Bu mesajı vermeye çalıştı ve bu mesaj da yerine gitti arkadaşlar. Hani ona şöyle bir türkü yazmıştım. Daha doğrusu mevcut olan türküyü çevirmiştim. Yani Kazakistanlı adı Bahtiyar, suçu top çalmakmış öğrendiğim kadar. Evet, iyi bir futbolcu olduğunun mesajını vermeye çalıştım. C S K A Moskova'da oynuyordu. dört milyon avro gibi bir ücrete Beşiktaş'a geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Hazır bir isim olduğunu da belirtelim. Yani oyuncu idmanlı bir şekilde geliyor. Bu bir avantaj. Kısa vadede Beşiktaş'a oturacağının sinyalini verdi. Sadece bu alışma uyuşma döneminin aradan kalkması gerekiyor. Evet, şimdi dün Beşiktaşlı dostlarımızla uzun soluklu bir sohbetlerde bulunduk. Hala Talisca konusunda bana yükleniyorlar ama ben de onlara yükleniyorum ve Talisca transferinin bu dönem olursa olacağını, olmazsa hiçbir zaman olmayacağını belirtmiştim. Biraz da öfkeleri şundan kaynaklanıyor. Hani haberi ben benim servis etmemden, benim öğrenmemden de kaynaklanıyor. Evet, buna da biz haber çalımı diyoruz arkadaşlar. Evet, Beşiktaş Talisca konusunda kibriti çaktı, alev aldı ve artık bu konuda süreç bekleniyor. Yani gelişmeler süreç içerisinde iyice netlik kazanacak derken Beşiktaş'a da yakın olduğunu, pazarlıklarının yapıldığını ve Talisca'nın da evet dediğini biliyoruz. Bunu belirttik zaten. Bir daha belirtmeme gerek var mı bilmiyorum ama birazdan bu konuyu etraflıca sizlerle birlikte paylaşacağım. Bazı ayrıntılar söz konusu. Kartal önemli dünya yıldızlarıyla temasa geçti demiştim ki o temasını da sürdürüyor. Bunlardan biri Sergio Ramos, diğeri de Talisca arkadaşlar. Şimdi öyle bir durumla karşı karşıya kaldı ki bunu da açıklayacağım. Zaten teknik direktör Şenol Güneş'in yapmış olduğu açıklamalara baktığınız zaman bu isimlere pek değinmiyor. Neden değinmiyor? Profesyonellik gereği değinmiyor.
Yani sessiz ve derinden götürüyorlar işi. Fakat araya Galatasaray'da girdi. Bunun da sebeplerini açıklayacağım. Diğer taraftan Beşiktaş'ta Umut Meraş gelişmesi yaşanıyor. Oyuncu takımda kalmak istemediği yönünde edindiğim bilgiler var. Hani forma bula, şansı bulamadığından ötürü. Şenol Güneş'in de düz bir açıklaması var. Göndermek istemiyorum ama gitmek istiyorsa önünde durmam diye. Bu ne demek oluyor? Gidebilirsin demek oluyor arkadaşlar. Yani teknik direktör böyle hani tamamıyla oyuncuyu da kamuoyunun önüne atmaz, ondan vazgeçtim demez. İtidallı konuşur. Cümlelerini dikkatli kurar ama burada şöyle bir durum var. Samsunspor'la Başakşehir istiyor futbolcuyu ama Beşiktaş'ta Deniz Türüç'ü istiyor arkadaşlar. Ya orta sahada bir yerli alternatifi olarak bu ismi de istiyor. Bu gelişmeleri hep beraber göreceğiz. Yani Deniz Türüç Beşiktaş'ta kalsa da olur, kalmasa da olur niyetinde ama göndermeyi planlıyor. Yani alternatif olarak da hani bir iki isim de yerli bazında kadrosuna katabilirse kazançlı çıkacağını düşünüyor. Ben hala Tayfur Bingöl konusunda neden ısrar etmediklerini de anlam verebilmiş değilim. Ama Deniz Türüç konusunda orta sahanın çeşitliliği açısından yerli bir isim olarak kadrosuna katmak istiyor. Yani bu transferde gider gitmez Umut Meraş bilemiyorum ama hani gitmediği takdirde de Deniz Türüç transferi de gerçekleşebilir. Ve Beşiktaş Nikola Pepe'yi de gündeminden çıkardı yapmış olduğu transferlerden dolayı. Rashica transferi gerçekleşti. Oyuncu şimdi uzun soluklu sakat olan bir futbolcu Ghezzal'ın yerine planlanarak alınmış olan bir isim oldu. Aslında işte her şey burada başladı desek de yeridir. Galatasaray camiası bu konuda Beşiktaş'a oldukça kızgın. Anlam da verebilmiş değilim. Evet, onlar da hani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, bu transferi bitirdik bitireceğiz düşüncesiyle hareket ederken Beşiktaş'ın devreye girip de dengeleri bozması, oyuncuyu kadrosuna katması Sarı Kırmızılı ekibi çıldırtmış durumda. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Rashica Okan Buruk'un listesinde yer alan ve onun önemli parçalarından biri olacak isimlerden biriydi. Ve bu transfere Galatasaray camiası bitti gözüyle bakıyordu. Çok aheste ilerledi. Geç kaldılar derken devreye siyah beyazların girmesiyle beraber sonuçlanan bir transfer oldu. Bana kalırsa da önemli bir isim. Hani o Ghezzal'ın boşluğunu dolduracak bir isim. Ama bu arada Beşiktaş'ın Ghezzal'la da yollarını ayırması gerekiyor. Bakın yıllık üç milyon avro gibi ciddi bir rakam kazanıyor ve iki sezondur sahalarda yok. Yani bu sezonda hesaba katarsak oyuncu Beşiktaş için bir şey üretemiyor ve verimsiz bir şekilde sakatlığından dolayı gidiyor ve parasını da cebine koyuyor. Belli ki bu sakatlık uzun sürecek çünkü sürekli nükseden bir sakatlık haline geldi. İki maç oynuyor, beş maç sahalarda yok. Bu şekilde olmaz tabii ki.
Evet, Kara Kartal'da aslına bakarsanız önemli olan iki isim var. Şu anda gündemi meşgul ediyor. Şenol Güneş bu konulara pek değinmiyor. Değinmemesinin sebebi de belli. Çünkü profesyonellik gereği hem fiyat arttırmamak hem de taraftarları umutlandırmamak adına. Şimdi taraftarlara bir mesaj verir, gerçekleşmez ve o taşın altında da kalır. Profesyonellik gereği bu şekilde davrandığını ifade edebiliriz. Tekrar Bahtiyar'a gelecek olsam arkadaşlar, sessiz geldi, forması üzerinde geldi. Beşiktaşlar bu konuda çok da umutlu değil gibi bir hava sezimledim. Aslına bakarsanız siyah beyazlar çok iyi bir ismi kadrosuna kattı arkadaşlar. Bu şekilde de belirtebilirim. Yani sizleri memnun edecek olan bir transferin altına imza attı. Oyuncu çok yönlü oynuyor. Yani oynamadığı bölge kalmadı kale hariç ki biliyorsunuz bazen futbolcular kalecilik de yapabiliyor. Bunu yıllar öncesinde, hani o iki bin iki idi yanılmıyorsam, Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşmasında penaltı atışlarında kaleye geçen bir Roman futbolcusu vardı ki kurtarışlarıyla beraber Beşiktaş'ın kazanmasına sebebiyet vermişti. Evet, tabii biz şimdi bunu biraz abartılı söylüyoruz ama iyi bir transferi altına imza attı. Sol beke koy oynar, on numarayı koy oynar, sağ açığa koy oynar, stopere koy oynat. Şenol Güneş de bu tür özellikteki futbolcuları sever. Hatta şunu da belirteyim. Hani Necip Uysal'ı da seviyor. O da çok yönlü bir oyuncu olarak. Ama Beşiktaş'tan çok sevdiğimi düşünmüyor olsam da Şenol Güneş kaldığı müddetçe Necip Uysal takımda kalacaktır arkadaşlar. Ve gelelim Ramos'a arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş bu transferi bitirmek için iddia o ki iddia diyorum çünkü bu iddia İspanyol basınına ait. El Mundo'nun haberi arkadaşlar. Katar Ramos'u ikna etmesi için eski futbolcusu, hani Real Madrid'den transfer edip oynatmıştı ya, Guti'yi de devreye soktu. Ramos'un şartları çok ağır arkadaşlar. Yaşı otuz yedi. Ben bu transfere ılımlı baktıklarını düşünmüyorum. Bu yem gibi geliyor bana. Yani otuz yedi yaşında bir stoperi alıp da ne yapacaksınız? Guardiola'nın en iyi yüz stoper futbolcu sıralamasında dördüncü sırada da yer aldığını belirtelim ama yaşı geçti dediğim gibi. Yani Beşiktaş emeklilik fonu değil ve bu konuda bir aldatmaca olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Galatasaray da bu futbolcuyla ilgileniyor. Daha doğrusu ilgilendiği söyleniliyor. Galatasaray kanadından da edindiğim bilgiler bu yönde ama resmi olarak ilgilendiklerini de düşünmüyorum arkadaşlar yaşından dolayı. Bu benim fikrim. Ve oyuncu İstanbul'a geldi gelecek deniliyor. Fakat Beşiktaş'ın gerçekten istediği stoperin Ramos değil de Nino olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bunu atlıyorlar. Yani Brezilyalı bir stoper, sağ ayak bir stoper, müthiş bir stoper. Bu transferi gerçekleştirmesi daha doğru olacaktır. Bakar mısınız? Şimdi Ramos'un istediği şartlara baktığınız zaman nereden bakarsanız bakın yıllık on beş ila yirmi milyon avro para Beşiktaş'ın cebinden çıkmasına sebebiyet verecek. Yani bu rakam oldukça çılgın ve otuz yedi yaşındaki futbolcu için de fazla olduğunu düşünüyorum. Ve bu doğrultuda Beşiktaş'ın Nino'ya yedi milyon euroluk bir teklif sunup, yani zaten oyuncunun serbest kalır maddesi yedi milyon euro, bu transferi gerçekleştireceğini düşünüyorum ve edindiğim bilgilerle bu yönde ilerliyor. Ramos bir yem, Nino arkadan geliyor. Ama oldu da Beşiktaş böyle bir transferi yaptı, bana kalırsa büyük hata yapmış olur. Ve Talisca sizler için, bizler için, kamuoyu için olmazsa olmaz bir isim. Şimdi bu konuda Beşiktaş oldukça emin adımlarla ilerliyor. Devreye Galatasaray girdi. Niye girdi? Hemen ondan bahsedeyim. Siz Rashica'yı alırsanız elimizden biz de sizin işinizi bozarız. Aslında Talisca haberini servis ederken de Erden Timur'un da devrede olduğunu ifade etmiştim. Beşiktaş'ı isteyen bir Talisca söz konusu olduğundan dolayı siyah beyazlar bu transferin altına imza atacaktı. Daha rahat olacaktı. Yani eli kuvvetli olacaktı. Fakat şimdi Rashica konusunda o kadar çok kızdılar ki zaten öfkelerini diline de döküyor. Galatasaray Başkanı Beşiktaş'ın bu çalımını unutmayacaklarını ve kızgınlıklarının gitmediğini ve Beşiktaş'a da gerekli cezayı keseceklerini ifade etti. Ne demek oluyor? Tabii ki Talisca arkadaşlar. Şimdi Ramos benim kalırsa yem dedim ama Talisca konusunda devreye girdiler. Yani Beşiktaş her konuda anlaşmıştı. Aynı şekilde kulübüyle de anlaşmıştı. Son karşılaşmada oynatılmamış olan da bir oyuncuydu Al Nassr tarafından. Ama Ronaldo da o karşılaşmada oynatılmamıştı. Ve Beşiktaş da altı artı iki milyon euro karşılığında bonuslar nedir? İşte şu kadar maç oynarsan, bu kadar gol atarsan, bu kadar asist yaparsan gibilerinden bu şekilde anlaşmışlardı. on beşe kadar da çıkma durumu söz konusuydu. Aslına bakarsanız sekiz artı üç gibi bir rakam vardı ki bunu iki Beşiktaşlı iş adamı sponsorlar eşliğinde çözeceklerdi. Fakat devreye Galatasaray girdi arkadaşlar ve fiyat artırımında bulunuyor. Şimdi on beş milyon avrolara düşmüş olan Al Nassr takımı fiyatı birden yirmi iki milyon avroya çıkardı. İşte burada tıkanıklıklar yaşanıyor. Bu transfer olacak ama Galatasaray'a olacağını da düşünmüyorum. Neden derseniz Galatasaray bu transferi bitiremeyeceğini düşünüyor. Fakat Beşiktaş'ın işini bozmak için devreye girdiğini söyleyebilirim. Yani Beşiktaş bu transferi hiçbir şekilde gerçekleştirmesin diye şartlarını zorluyor. Önemli bir isim. Canavar gibi bir isim. Aldığınız zaman her türlü havada karada faydalanabilecek olduğunuz bir isim. Yani rakip savunmalar düşünsün diyebilecek olduğunuz bir isim. Rakip savunmalarının ileriye çıkmasını engelleyecek olan bir isim. Her türlü korkutucu bir futbolcu arkadaşlar. Zaten hala dinç, diri, bu şekilde yoluna devam ediyor. Ama Talisca ile ilgili olarak kısa süre içerisinde bir açıklamanın gelmesini bekliyorum. Önemli bir isim olduğunun tekrar altını çiziyorum. Sizler zaten biliyorsunuz. Ben bu haberi servis ettikten sonra İstanbul karıştı desem yeridir. Hızlı bir şekilde Galatasaray'da devreye girdi. Amacının transferden ziyade Beşiktaş'ın işini bozmak olduğunu da ifade ederek videomu daha fazla uzatmak için burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.